Anne hadi oğlum şans bloğunu seç. Ben karton kedinin şans bloğunu seçtim. Ben de siyah kafayı seçtim baba.
Aferin sana küçük zombi. Beni seçerek savaşımızı kazanmaya bir adım yaklaştın.
Miau, sen onlara aldanma zombi baba. Bu savaşı biz kazanacağız. Kır şans bloğunu. Onlar anca rüyasında görür kazanmayı.
Aynen öyle vallahi, seni durduracağım oğlum, göreceksin. Anne bana sandık çıktı. Anne hiçbir şey çıkmadı dandirik. Anne ikinci şans bloğundan deri set çıktı. Anne oğlum ne yapıyorsun la? Dur canım arkadaşım. Neden hala videomuzu beğenmedin? Bak şu an bakıyorum. Oo sen daha videoyu beğenmemişsin ki. Abone olmuş musun? Yo, abone de olmamışsın. Neden abone olmuyorsunuz ya? Küstüm size. Ha eğer aboneysen de çok teşekkür ediyorum sana. Videomuzu da beğenin ki küçük zombi üzülmesin. Üzmeyin beni arkadaşlar, ne olur videomuzu beğenin. <laughs> Görüyorsunuz vallahi onu şu anda çok üzdünüz. Çok teşekkür ediyoruz. O zaman şimdi devam edebiliriz. Hokus pokus baba babayı uçsun. Anne ne oluyor la, bana uçuyorum la. Anne mama büyü işe yaradı. Şimdi mamam aşağı düşsün. Hayır. Aa! Oğlum sen dengesiz misin de bir daha sakın düşüreyim değil mi annen oğlum la?
Anne domuzlarım saldırın da şunlara.
Anne domuz binicisi köylü çıktı. Anne benim bir sürü elmasım oldu. Oğlum elması ne yapacaksın da baksana. Bir sürü kedim oldu lan anne. Karton kedinin kedileri ne yapıyorsunuz?
Miau.
Anne o ne la? Anne bu ne T N T çıkmış, Allah sakın patlatayım değil mi? T N T'yi patlatacağım, göreceksin ha. Anne niye patlattın da onları Allah.
Anne domuzlar kaçın da kaçın da bunlar delirmiş la.
İşte buradayım tekrardan. Anne sen oradan oraya nasıl giydin la? Abo senden ben korkuyorum anne. Yayı düşürdü keriz. Anne bana da tahta kılıç çıktı, çok iyi. Lan oğlum kediler önünden çekil lan oğlum la. Anne ölüyorsun mama. Anne buradan kurtulmam gerekiyor. Kurtuldum lan anne, niye bana yardım etmedin? Her koyun kendi bacağından mama. Demek öyle ha. Kendi bacağından. Anne yanarak öleceğim de su yok mu su la? Oyunda söndürün beni.
Me ne suyu la, bize su gizmiş.
Ulan oğlum hiç de gerek bile kalmadı. Aynen suyunuz sizde kalsın. Hadi be karton kedi lan ne oluyor la? Anne uçurdun, ne yaptın? Anne hiçbir şey yapmadım la, hiçbir şey yapmadım. Ben senin yerinden gideceğim. E, gittim valla. Lan oğlum karton kedi bir kılıç ver. Anne demir kılıç iyi iş görür. O ne de öyle pasta çıktı, şu şurada kalsın. Lan yılan saldırma.
Ee, sokacağım la seni. Ee.
Anne kurtarayım beni buradan, imdat. Anne ben seni nasıl kurtarayım la? Kırıyorum kırıyorum kırıyorum. Anne ben kurtuldum ki.
Anne sen nasıl kurtulmayı becerdin lan? Aferin lan sana. Anne bu ne de böyle? Lan dondum la.
Mi bana vurursan öyle dondururum la seni.
Anne koyu seni dondurdum ama. Anne valla buz kesildim. Dondum lan, yapma. Mama lav seni söndürüyor. Lav lay babamı tekrardan eski haline getir. Anne eski halime geldim ama öldüm la. <laughs> Neyse geliyorum oğlum, bekle. Cartoon kedi hadi bir kılıç ver ya, ne olur ya. Anne ben bu kılıçlardan bıktım lan, ne olur la. Anne senin bebeklik halin mama. Oğlum bu yılan bizi zehirledi.
Hayır.
Etrafta çok fazla yılan var, şunları gibi. Anne yıldırım biliyor. Anne yarım canım var la. Şu pastayı yemem lazım. Nom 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 nom. Oh ne kadar güzel lezzetliymiş la bu pasta. Mama sakın ha gitme oraya, ne yine yılan var. Oğlum öldürmeliyiz bu yılanı. He. Öldürdüm lan, ne oluyor? Eee T N T'ler. Anne karşıya nasıl geçeceğiz? Anne benim bir sürü bloğum varmış. Ben bu bloklarımla herhalde karşıya ulaşabilirim. Anne git de yanımdan. Anne ben seni takip edeceğim ama yolu değil. Anne sen manyak mısın da git de öteye. Anne ben seni buraya getirmek istemiyordum. E şunu da şöyle koyarsam tamamdır. Hadi be karton kedi, hadi be bir kılıç istedim, bir de zırh ver anne, ne olur la. Ha bu bir sürü iksir verdi bana. Anne bu iksir çok güçlü. Ve anne ben görünmez oldum la. Anne sakın ya yapma. Neyi yapmayayım la anne, çok fena zandım. Abo bir tane daha iksirim oldu, çok iyi la, ne yaptın la? Aşağı git. Hayır aa, ölüyorum la. Anne şu gereksiz eşyaları şuraya atacağım. Vallahi envanterim bir sürü gereksiz eşyayla doldu. Anne şans iksirini de aldım vallahi. Bu ne le böyle, ben bunları istemiyorum la, daha güzel şey istiyorum. Aha da atım oldu la. Anne o atlardan birini bana ver. Lan oğlum atıma dokunma. Manyak mısın lan sen, atımı öldürüyordun lan ne? Atın imamı da çaldı utanmaz. Hayır Allah, bu ne le böyle? Anne ne oluyor? Lan oğlum git de yerine git. Anne ben buradaki şans bloklarımı kıracağım. Anne gel tuzağa düştük yeri, sen orada kal. Ben kurtulacağım buradan. Ha, kurtuldum bile. Anne nasıl kurtuldun la? Bu olamaz. Hemen hızlı olmam lazım. Yarışı benim bitirmem gerekiyor. Anne bitirmene izin vermem mama, tam arkandayım. Anne kiz boğuluyor. Anne boğulma da boğulma, geldim de kurtarmaya.
Lan oğlum. Eh, eh, manyak mısın lan sen? Ana benim şortu koymam lazım. Hani Allah aman, yanlış yere gitti la. Durun bir saniye. Şuraya geçmem gerekiyor. He, şurada durursam daha iyi olur. He, atladım vallahi sonunda. Aynen öyle la.
Anne yarasalar saldırın la şunlara.
Anne ne oluyor mama? Lan oğlum dev zombi geldi la.
Ana zombi baba yapma bunu sakın ha. Aa, yapma.
Anne yapacağım la, yaşlı zombi git la buradan. Anne ben gittim la. Anne kurtarın la beni. Anne küçük zombi git buradan. Ay. Lan oğlum sen niye küçük zombi attın lan aşağıya? Çünkü gerçek küçük zombi benim mama, manyak mısın sen? Boğuluyorum la boğuluyorum, kurtarın la beni. Eh, tamam la tamam, kurtardın, aferin la sana. İlerlemene asla izin vermem mama. Ana mecbur izin vereceksin ana, yine cadı çıktı la oğlum, çekilin la. Aha da gücümü kullanacağım, şunu bir kırayım da önce. He kırdım valla, aha da fırlattım. Oha, ana nereye fırlattım da ben onu öyle. Aha da ana ileriye gittim la. Ana ilerici ne yapıyorsun? <laughs> Sen orada kırmaya devam et öyle. Ben ise buradan gideceğim. Ana burada görünmez blok var la, dur şunu kırayım. Aha da kırdım valla, tamamdır. Hey, vallahi son anda sudan kurtuldum. Ana yüzme yarışması. Bu yarışı asla geçemezsin mama, ben ilk varacağım yarışa. Ana asla varamayacaksın da ben varacağım yarışa. Daha arenada da savaşacağız. Arenada asla şansın yok. Ay sana bir suyu kılıç, ay sana slime, sana T N T. Lan oğlum sen kafayı mı yedin lan? Anne kafam bulanıyor lan, ne oluyor lan? Allah kendimi hiç hissetmiyor mu? Geçti valla. Anne öldüm geldim geri. Lan ne oluyor la oğlum, anne at öldün la. Önce seni bir kurtarayım ama bekle.
Beni asla durduramazsınız. Ben uçan atım. Alın sizi.
Ulan seni gidiyor uçan atın var ya, gel lan buraya, kaçma sakın. Aa, gibi la.
Hayır bu olamaz.
Anne aferin lan sana oğlum, anne yok ettin onu. Ee, katil tavşanı ne? Anne gibi katil tavşan.
Öldüreceğiz sizi. O arenaya asla varmanıza izin vermeyiz. Aa!
Mama öldü şimdi, yok et. Anne ben ne yapıyorum la? Allah öldüm la gene. Ulan iskelet senin var ya senin.
Eee, ne oluyor lan?
Gebert baba şunu da. Lan oğlum aa. Ee, lan arenaya gitme yerini yok etmişsin lan, aferin la sana. Yürü yürü arenaya atlayacağız. Mecburen karşıya kadar uçacağız baba, söz et be. Anne aldım la. Haydi uçak o zaman. Anne dikkatli ol baba, vallahi düşersin Anne ben hiç düşemeyeyim ne o ne öyle kafamdaki ne la öyle, ben kız olmuşum la, kızımla artık.
Yok mama, sen kız değilsin ne, o sadece kafalık.
Anne haklısın, sadece bir kafalık. Aha da vallahi giydik arenaya.
Hiçbir şansın yok mama, pes et.
Anne ne yapıyorsun lan Allah? Yine aynı şeyleri başladın da dur. Aa. Arkadaşlar size de yoruma yazın, beni tutuyorsanız yoruma bir yazın.
Beni tutuyorsanız iki yazın arkadaşlar, ben kazanacağım.
Anne sen görürsün la. Aferin sen küçük zombi çakması. Allah yine öldüm la. Ne desin?
Buradayım mama, beni bulamazsın.
Anne buldum bile. Aa, öldüm la.
Anne ben de öldüm la.
Oğlum manyak mısın la sen? Anne şu anda beni iki sıfır alıyorsun ama seni aşağı düşüreceğim lan oğlum, iskelet gel çekil.
Hayır beni atamazsın, izin vermem. Ay seni yok ol mama.
Hayır üç sıfır oldu, sen kazandın la.
Yaşasın ben kazandım. İki diyenler kazandı arkadaşlar. İki yazın.
Vallahi küçük zombi kazandı gördüğünüz üzere arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Cartoon Cat'in şans bloğu ile Siren Kafa'nın şans bloğunu kapıştırdık arkadaşlar gördüğünüz üzere. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen onları da tıklayarak izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bye bye.
Bye bye.